Ben 90 yılında <laughs> Diyarbakır'da doğdum. Ama yanılmıyorsam 1,5 yaşımda Ankara'ya gittim ve 6 yaşıma kadar Ankara'da yaşadım. Zaten annemle babam da Diyarbakırlı. Ondan sonra çok uzunca bir dönem zaten Diyarbakır'da yaşadım. Yanılmıyorsam 2002 yılında Muğla'ya taşındık. Orada 2 yıl yaşadım. Daha sonra tekrar Diyarbakır'a döndüm. Üniversite için ayrıldım bir daha Diyarbakır'dan. Annemler Liceli ve 2-3 kuşak boyunca da Liceli diye biliyorum. Yani çünkü dedem Diyarbakır'a ticaret yaparak gelmiş. Aslında annemin ilk büyük kardeşi de Lice'de doğmuş. Annemler falan Diyarbakır merkezde doğmuş. O yüzden aslında annemlerin 2-3 ata öncesi de hep Liceli. Ama daha sonra hem annemler ticaretle gelmiş ama sonra zaten gidecek bir köy kalmamış. Hem Lice depremi hem köy yakmaları derken dönecekleri bir köy kalmamış. Böyle annemin bir amcası var, çok yaşlı. Şimdi hatta onun anlattıklarını kayda almaya falan çalışıyorlar. 100 yaşında biri. Ve böyle bütün tarihi olayları falan biliyor. Sadece işte şeyden bahsedermiş. Eskiden Diyarbakır ve Lice gerçekten çok ormanlık bir alanmış Diyarbakır. Ya bundan kaç yıl önce 40 baltacı bir ayda yol açamamış. Sonra işte köy yakmaları ve bu son kaçakçılık, orman kaçakçılığıyla bitmiş. O dönem yani güvenlik sorunundan dolayı çok yakmışlar. Yani Lice aslında o kadar çorak ve bir yer değilmiş yani.
Bir yer değil, değil mi?
Lice o anlamda çok bölünmüş bir yer. Çünkü Lice bir yandan da aslında çok eskiden Ermenilerin yaşadığı bir köy.
Hı hı.
Baktığınız zaman hani ailelerin çoğu öyle bir parçalanma da var Lice'de.
Hı.
Hani Lice o yüzden birçok anlamda birçok dönem göç vermiş, parçalanmış. Hani o yüzden çok aşiret kavramı Lice'de yoktur. Licelilik vardır.
Evet.
Yani mesela Diyarbakır'da Liceliyim. Liceliysen Liceliler birbirini çok korur.
Ha.
Burada da İstanbul'da da Liceliler Derneği falan vardır ama aşiret değil, tamamen komşuluk.
Evet. Nicelilik üzerinden.
Evet, Licelilik üzerinden. Çünkü galiba o fazla göç, bölünme, o tam bir aşiret sürdürülebilirliği sağlamamış ama bir komşuluk üzerinden Licelilik kavramı var.
Hı hı.
Babamın babası imammış. O yüzden babam tam bir memur hayatı yaşamış. Kulplu ama yani şöyle bir şey var aslında. Araşkan ve Badıkan diye iki büyük aşiret. O yüzden büyük ihtimalle Kulp'un çok eski ailelerinden ama babamın babası çok memur olduğu için, bir imam olduğu için hep gezmişler. Anneannem hani hayatımda büyük olarak var olan bir figür. Babaannem, bir de üvey anneannem var. İki anneannem var, bir babaannem var.
Ha, öyle mi?
Dedelerimi çok bilmiyorum. Bir kere benim anneannem zaten çok Türkçe konuşmayı bilen biri değil. O yüzden bizimle çok çat pat anlaşır yani işte. Böyle belli başlı kelime şimdi daha iyi anneannem ama hani o yüzden bizimle çok anlaşamaz ya da belli başlı kelimeler. Belki bizim için Türkçe öğrendi bile diyebilirim.
Babaannemi çok uzunca bir süre görmedim babamı kaybettikten sonra. Yani biz Ankara'dan dönme nedenimiz babamın kaybı. Anneannem yaşıyor, hatta şimdi köye dönüş yaptı anne. Yani Diyarbakır'da evi var ama 5 yıldır yazın köye gidiyor. Orada tarla ekiyor. Ya bu son dönüşlerden sonra anneannem köyüne dönmeye karar verdi ve düzenli olarak kış olmadığı sürece aslında bahardan gidip sonbaharda falan geliyor anneannem. Ama bizim çok köyle ilişkimiz yok. Mesela ben oradayken asker gelmişti.
Öyle mi?
Evet, biz oraya yani bundan bir 8 yıl önceydi yanılmıyorsam ya 9 yıl önce ilk köye gittiğimizde jandarma sürekli kontrol yapıyor. Hatta biz annemle ağacın altında kitap mı okuyorduk filan. Annem hiç kalkmamıştı. Böyle gelip işte hanımefendi falan ne yapıyorsun? İşte kitap okuyorum. Ya biraz şehirden gelince de köylüye uyguladığı tepkiyi çok uygulayamıyorlar. O yüzden sadece anneme bakıp işte ne yapıyorsunuz burada? Annem de burası benim köyüm demişti. Babam trafik kazası, amcam da dağda vefat eden biri. Tabii ben onları hiç çok çok sonradan öğrendim. Bir şekilde konuşulacak zaten hani. İçte kalınca da üzüyor. Değişen bir şey yok. 70'li yıllarda annem şey diyor, yani biz ilk geldiğimizde bütün evler bahçeli. Bir tek dedem apartman dikmiş. Ve bütün kadınlar, erkekler bir arada top oynuyor. Mini mini etekler, işte kızlar kol kola geziniyor. Ama annemler biraz daha o konuda kapalıymış yani. Kuzenler bir arada gezinirmiş. Dedem çok açık görüşlüymüş. Annemlerin hiç giyimine karışmazmış. Ofiste merkezde, Paşa Konağı'nın orada oturuyorlar.
Ha, ofiste.
Çok çok merkezi bir yerde ve ofiste o dönem aslında Sur bölgesi asıl merkezi olduğu için aslında ofis villalı evlerin olduğu, bahçeli evlerin olduğu bir alan. Şimdi ofis merkez. Ama tabii eskiden halbuki orası böyle iki katlı evlerin olduğu bir apartman.
Evet, biraz daha dışarıdaymış o zaman.
Babamın da Diyarbakır'dan ayrılma nedeni de ayrı bir olay tabii. Yani o dönem Hizbullah çok etkili. Diyarbakır'da sokak ortası öğretmenlere kezzap atmalar, işte liste çıkıyor, gazetede yayınlanıyor. Bir jitemcinin cebinden çıkan liste, isimler yazıyor işte. Onunla birlikte Ankara'ya taşınıyoruz. Derken Ankara'dan taşındık 97 yılında. Zaten Diyarbakır'da toplu konutlar yapılıyor. Biz Ankara'da yaşarken toplu konutlar yapılmaya başlanıyor. Babamla annem girelim diyorlar toplu konuta. Hani bir evimiz olsun Diyarbakır'da. Hatta babam da şey diyor. Yani ne gerek var ya, dönmeyiz ki hani. Ve biz toplu konuttan evi aldıktan 6 ay sonra babamı kaybettik. 8 ay sonra da toplu konuttaki eve taşındık.
Taşındınız.
Yani hani çok spontane geçen bir şey. Vedat Aydın yası Diyarbakır'da hemen hemen ilk faili meçhullerden biridir. Ve evinden alınıyor. 2-3 gün sonra surun dibinde cesedi bulunuyor. Gözaltına alınıyor ve hani çok devasa bir konvoy oluşuyor. Bütün şehirlerden geliyor insanlar.
Annem de biz varız, ben de abim de varız. Babam işe diye çıkıyor. Annem de ben evde oturacağım diyor. Meğer ikisi de yasa gidiyor. Sonra yas tabii taranıyor polisler tarafından ve orada da bir sürü insan oluyor derken annem ve babam kaçarken birbirlerini görüyorlar alanda. Sonra birbirlerini bulup bir yerden sıvışıyorlar. Çünkü o gece bütün yaralılar toplanıyor. Birçok insan çöpte falan uyuyor polise yakalanmamak için. Hatta çok Hevsel bahçesi vardır Diyarbakır'da. Çok dik bahçelerdir. İnsanlar oradan atlıyor. Gözü kesmeden atlayanlar var. Annemle babam çok zor kurtuluyor oradan. Hatta birbirlerine çok kızıyorlar ya çocuklar evde. Hani birimizden birine bir şey olsa filan. Toplu konut şimdi tabii şehrin çok içinde. Yani aslında şimdi bile o zaman da taksiyle 5-10 dakikaydı şehir merkezinde ama hani araç çok azdı. Mesela işte belli başlı 3 şey vardı. Eski numaralar şimdi yeni numaralar aklıma geliyor. F1, F3, F4 filan. O üçü tek toplu konuta giderdi ve 2500 ev vardı. Ama herkes birbirini tanırdı. Bir kere toplu konut aracına binen mümkünat yok. Hepimiz birbirimizi sima olarak tanırdık. Yani baba figürü yok ama başka bir evimiz var filan. Toplu konut şey anlamında çok güzeldi. Bahçe vardı. 7/24 dışarıdaydık. Bütün sürekli voleybol oynuyoruz, basketbol oynuyoruz. İşte paten, bisiklet. Bir de annemin şeyi vardı yani. Annem işte hep mesela biz babamı kaybettiğimizde ilk senede tatile çıktık. Annem ritüelimizi bozmamak için o yüzden annemin bisiklet, paten, hani annem elinden geldiğince bir de yani site hayatı sana farklı bir aura katıyor ve sen orada hayatını unutuyorsun. Yani gerçekten şehir başka bir hayattı bizim için. Site bizim için bambaşka bir hayattı. Okulum evimin yanındaydı. Hatta İstiklal Marşı okunurdu. Millet dağılırdı. Ben böyle son sıra girerken evden çıkardım hani. Sonra 4. ve 5. sınıfta koleje geçtim. Şehir merkezindeydi. Ona servisle gidip geldim. Aslında o biraz yavaş yavaş toplu konuttan kopmama neden oldu. Yani aslında hepimizin kopmasına neden oldu. Çünkü ortaokulda artık herkes oradaki ilkokula değil, daha iyi ortaokullarına gitti. Çünkü bir LGS derdimiz vardı. Hepimiz iyi liselere gitmemiz gerekiyordu. Toplu konut şeydi yani. Kapalı bir fanustu bir anlamda. Hepimizin içinde yaşadığı, gece 2'lere kadar oynadığımız. Çünkü site etrafı örgülü değil. Hatta etrafta gecekondu vardı. Ki biz gecekondudaki çocuklar da çok güzel oynardık. Şimdi daha problemliler galiba sitede ve orada yaşayanlar ama bizim dönemimizde şeydi, bizim abi abla dediklerimiz onlarla çok abi ablalık yaptıkları için onlar hiçbir zaman bizi rahatsız eden, tehdit eden değil, hep birlikte oynadığımız ekip oldu. Bir de onlar Eskimo falan satarlardı. Bilir misiniz Eskimo'yu? Ya Eskimo buzlu şeyi onlar evlerinde yaparlardı poşetlerde. Küçük bir şeylere koyarlardı. Biz yerdik falan. Bize Eskimo satarlardı sürekli. Annem biraz uzaklaşmak istiyordu.
Ve Muğla bizim daha önceden Bodrum Marmaris olarak tatile gittiğimiz bir yerdi.
Ha, yazdan biliyordunuz zaten.
Teyzeme de gittiğimiz bir yerdi daha öncesinde. Ama annem biraz böyle bizi küçük bir şehirde yetiştirmek istiyordu. Muğla çok küçük bir şehir.
Hı hı.
Yani Bodrum'da havaalanı vardır, Muğla'da yoktur.
Hı hı.
Marmaris'te Migros vardır, Muğla'da yoktur. Bilmiyorum şimdi açıldı mı ama yoktu yani. Yani annem biraz şeyi de vardı. Küçük bir şehirde yetiştireyim çocuklarımı, uzaklaşayım aileden. Biraz Muğla'nın öyle bir nedeni var. Annem Ege'yi çok seviyordu. Denizi, doğayı, sakinliği.
Hı hı.
Çocuklarım zaten üniversitede büyük şehire gidecek. Annem onun bilincindeydi biraz. Muğla'da okulum güzeldi. Belki de ortaokul benim için birçok duyguyu böyle ilk tattığım yer olduğu için Muğla özel benim için. Muğla'da bir kere başladığım voleybola çok profesyonel devam ettim. Hem kulüp takımındaydım, hem okul takımındaydım. Sonra tenis oynuyordum. Ve böyle bildiğin yani ortaokullu olmak başka bir şey ya yani. Sadece Türkçe paragraf sınavı olmuyorsun. Başka şeyler de oluyor falan.
Evet. <chuckles>
Arkadaşlar başkalaşıyor. Sen böyle bir ergenlik dönemine giriyorsun. O yüzden Muğla benim için güzeldi. Bu arada ben yakar topu da ilk Muğla'da öğrendim. Benim için çok önemlidir yani. Can değil yakar top diye bir oyun var. Ve Muğla benim için, o benim için dönüm noktasıdır. Hayatımın en sevdiğim oyunlardan biridir. Hala Muğla'yı onunla hatırlarım yakar top turnuvalarıyla. Muğla'da voleybol oynuyordum. Okul bahçesinde. Bir de voleybol takımında olunca da bir havan oluyor, bir sosyal çevren oluyor.
Dayanışma oluyor değil mi? <chuckles>
Herkes zaten maça geldiği için seni tanıyor filan. İşte voleybol oynuyorduk bir kere okulun bahçesinde. Yani galiba orta birin sonlarına doğru. Çok hatırlamıyorum ya da orta ikinin başı. Top gitti, bir çocuk ayak vurdu topa. Ben de tabii haşin voleybolcu olarak voleybol topuna ayak vurulmaz. Neden ayak vuruyorsun falan. Balon olacak o top gibi bir şey dedim. Sonra Ahmet diye bir arkadaşım mıydı? Bir arkadaşım şey dedi. Karışma dedi. Kürt o dedi. Hani zarar verir sana. Zaten dedi çok tekinde durmuyor. Ben mesela bir yıl boyunca hiçbir şey yaşamamıştım. Hiç. Belki hiç onun algısında bile değilsin. Sonra öğrendim şöyle bir algı var yani. Muğla'da hırsızlık yapanlar, işte çalıp çırpanlar genelde Kürtlerdir algısı. Ben onunla biraz geç karşılaştım. Sonra şey dedim, Ahmet miydi? Çok hatırlamıyorum kim olduğunu ama ben de Kürdüm. Dedim bir ama ben hayatımda ilk defa Kürdüm dedim orada. Mesela dilim eğer Kürtçe bilseydim ve Türkçe benim ikinci öğrendiğim dili olsaydı büyük ihtimalle bu sorunla çok daha küçükken karşılaşacaktım.
Hı hı. Hımm.
Sonra şeyin durumunu yaşadım galiba ben. Bir, hiç aksanım olmaması.
Evet, aksanı
İki, tırnak içerisinde aynı şey giyiniyorsan, yiyorsan, bir şekilde aynı şeye ilgi duyuyorsan büyük ihtimalle bir Kürt buna ilgi duymuyordur algısı.
duymuyorum. Evet, çok fazla duyuyorum.
Yani şey olmana gerek yok. Elit, çok burjuva, çok şey değil. Sadece atıyorum Şebnem Ferah dinliyorsa, o da dinliyorsa tamam ya bundan şey mi olur? Şebnem Ferah dinliyoruz yani. Hani O yüzden galiba halbuki kara kaş kara gözüm ama hiç şeylere benzetilemedim. Hani Diyarbakırlar, hani tenim, tipim benzetildi ama o aksanın olmayışı, ben hayatım boyunca Kürt olduğumu söylememiştim. Yani öyle bir şey gereksinimi duymamıştım, evet, ama sonra anladım ki onlar orada isteseler de istemeseler de bir şekilde böyle kodlanıyorlar.
Gerek kalmamıştı.
Muğla biraz politik olarak da çok şey bakışı var. Daha evet, milliyetçi bakışı da var. Yani baktığında hani parti oranından böyle bir yorum yapmama gerek yok ama bakış açısı olarak, işte davranışları olarak çok milliyetçi bir tavırları var.
Hı hı.
Ama yani nasıl diyeyim, bir yandan da kapı komşumuz bizimle çok yakındı. Biraz böyle şey de var yani, uzaktan bir milliyetçilik var. Böyle tanımadan yapılan bir milliyetçilik var.
Hı hı.
Yani o yüzden bir şeyler de değişebilirmiş geliyor hep Muğla'da. Yani benim çok yakın arkadaşlarım vardı ve biz hiçbir sorun yaşamadan çok zevkli vakit geçirdik.
Hı hı.
Yani çok da zor bir şey değil bunu yapmak.
Hı hı.
Ama bir şekilde bir kod da var. Muğla'da onu hissedebiliyorsun. Ya da ne bileyim bir eylem olduğunda bütün evler bir anda Türk bayrağı asılıp sen asmadığında bu ev asmıyor.
Öyle mi?
Bir fişleme gibi değil ama yani aslında onları da düşününce onlar işte çok doğal bir şey. Neden yapmıyorsun ki? Hani yani mesela benim için çok anormal ama onlar için de çok doğal.
Tabii.
Bazen onlar kendi kanıksadıkları şeyden dolayı çok farklı geldiği için de tepkilerini koyuyorlar.
Hı hı.
Ve Türkiye'de de bir şekilde medya ve politika çok başka ilerlediği için sen birebir tanışmadığın sürece senin kendi derdini anlatma ihtimalin çok zor. Annem şeyle karşılaşıyor genelde işte, aa aksanınız hiç benzemiyor. Aa böyle annem de hep şey der. Biz hani annem Kürtçe bilir. Kürtçe okuma yazmayı da biliyor annem. Annem de şey der, ben ikinci bir dil öğrendim. Ve ben bunu kitaptan öğrendim. Yani şiveli öğrenmedim. Ben Türkçe ağzıyla Türkçe öğrendim. Çünkü benim ana dilim Kürtçe. O yüzden ben hani Türkçeyi bir Kayseri ağzıyla, bir Ege ağzıyla, yöresel bir şiveyle öğrenmedim. Hani aslında Doğu'ya baktığınızda doğuda aksan yoktur. Yani doğuda şey vardır. Kürtçe'de boğaz kullanılır. Boğaz kullanma farklılığından dolayı farklı bir sestir. Ama mesela gerçekten Ege'deki bir şivedir, bir lehçedir.
Evet, doğru diyorsun.
Hani İç Anadolu'daki bir lehçedir ama aslında doğudaki bir lehçe değildir. O tamamen ne bileyim bir Fransızın Türkçeyi boğazdan konuşması gibi bir şeydir yani. Hani o biraz karıştırılıyor. O zaman annem ona çok kızar yani. Çünkü şey durumu vardır. Hani Kürtsen kötü giyinirsin, hafif köylüsündür, kabaca konuşursun, hafif de kro olman lazım.
Kötü konuşursun.
O standartları, o kafadaki çizgiyi yıkınca Sana şey demiyor, aa böyleymişsiniz demek yerine aa hiç benzemiyorsun. <laughs> Hani çünkü böyle bir şey olamaz dönüyor. Annem onunla çok karşılaşıyordu. Ama genel olarak hayatımızda çok karşılaştığımız bir şey olduğu için keza şimdi Diyarbakır'a gittiğimde de çok tuhaftı karşılaşmam. Çekim yapıyoruz falan. Hanımefendi işte nereden geldiniz çekime? Ben Diyarbakırlıyım. Bir yerden gelmedim falan. Ha Diyarbakırlı mısınız? Falan hani bazen yani bu Diyarbakır'da da olan bir şey. Hani öyle bir kanıksanmış ki onlar için de. Hani Türk dediğim böyle olur. Bir de öyle bir dizilerimiz var ki hep bir aşiretten çıkamadık.
Böyle oluyor, evet.
Bir lehçeden çıkamadık.
Evet.
Onun verdiği bir şey galiba. O sınır çizgiye uymamanın verdiği bir şey.
Verdiği bir şey.
Bir erkek için galiba o daha zordur. Yani abim bir de daha şeydir yani daha evet Diyarbakır erkeği falan.
Öyle mi? <chuckles>
Onun için daha farklı bir durum olmuştur. Mesela o kabullendirmede, kendini oraya ait hissetmede. Birebir çok açıkçası orayla ilgili konuşmamıştık ama yani mesela birinden hoşlansa da çok farklı bir yaşam pratiği var ve o yaşam pratiğinin farklılığı o abim için daha büyük bir sorun olmuştur diye düşünüyorum.
Hı hı.
O dönüş çok üzücü oldu.
Öyle mi?
Ben çok üzüldüm. Herkes böyle vedalaşıyor. Bir iki arkadaşım otogara geldi. Otobüse bindim. Bay bay ettim ve sonra yol boyunca ağladım. Yani 26 saat boyunca çünkü demek o ana kadar bir daha dönmeyeceğimi çok düşünmemiştim ama otobüsten bay bay ettim ve bir daha susmadım.
Zor olmalı, evet yani.
O kötüydü. Uzunca bir sürede gerçekten alışamadım. Hep Muğla'ya döneyim, Muğla'yı özledim, lisede Muğla'yı mı tercih etsem?
Hı.
Anneannemle bir yıl çok kötüydü.
<chuckles> Niye?
Yaşlılarla yaşamak. <laughs>
<chuckles> Zor oluyor değil mi oralar?
Çok fena. Şortlarım bir anda kayboldu. Askılarım falan. Anneannem balkondan atıyordu. Kapıcının kızına falan verip al yer bezi yap falan diyordum. Bir şortum vardı hala üzülürüm yani. Tenis şortum hala aklımda yani. Anneannem çok çatıştı. Ben burada olmayacaktım işte ben İstanbul'da okuyacaktım falan. İşte hatta Lise Defteri diye bir dizi çıktı o dönem. Kabataş'ta çekiliyordu falan. Ben böyle hayır işte ben o okulda okuyacaktım, ben o okulda okuyacaktım falan diye. O Galatasaray'ı kazansaydım annem gönderir de Galatasaray'a tutturamamıştım.
Hımm. Çok yüksek bunun puanı.
Evet ama şimdi diyorum ki iyi ki Diyarbakır Anadolu Lisesi'nde okumuşum.
Öyle mi?
Ya üniversite geldiğim ilk yıldan beri hep onu diyorum.
Niye öyle düşünüyorsun?
Niye öyle düşünüyorum? Bir, kendimi çok geliştirdiğim bir yer oldu Diyarbakır Anadolu Lisesi. Yani hem politik anlamda hem dünya görüşü anlamında çok okuyordum. Daha fokuslanabileceğim şeyler vardı. Hem de insan ilişkiler çok daha başka. Yani mesela dediğim gibi ben amcamı çok sonradan öğrendim. Annem hep mesela hiçbir zaman görüşünü bize söylemedi. Ben işte anne bu konu ne? Oku sonra tartışalım. Annem o yüzden ben lise 3'e kadar annemle İdeolojiler veya düşüncem üzerine hiç tartışma yürütmedim. Çünkü annem hep senin bir düşüncen olsun, onun üzerinden tartışalım getiriyordu. Tabii Diyarbakır'da yaşayınca da ne bileyim Vedat Aydın'ın bilmem kaçıncı yılı, Vedat Aydın kim? Yani mesela ben annemin Vedat Aydın'a gittiğini bile yıllar sonra öğrendim. Sorguluyorsun, bir de okulun politik bir okul.
Hı.
Yani onun muhakkak etkisi vardır. Bir de şey vardır bende. Yani bir şey aklıma yatmıyorsa burnumu sokarım. Diyarbakır Anadolu'su o anlamda şeydi yani politik bir okul. İlk okula gittik. İlk gün bir de şey bir yerde, ücra da bir yerde. Tırnak içerisinde ücra tabii. Yani bizim için ben şehitlik benim şu an en rahat gezdiğim mahalle ama evet, Diyarbakır şehitlik şeydir yani.
Ha, şehitlikte mi da?
Bir durulur hani bağlara bağlanıyor ama benim için ofisten daha güvenli bir yer.
Evet, evet.
Yani çünkü çok benim yaşadığım yer. 4 yıl boyunca en küçük ara sokağına kadar benim girdiğim bir yer. İlk mesela gittik davul zurna mesela bizim okulun klasiğidir. Bir yıl içerisinde 4-5 kere davul zurna çağrılıp halay çekilir.
Çok güzel.
Ben bir de folklor ekibindeydim lisede. Şerizdin, Şemmamme, Bablekan, işte bütün yöresel oyunları bilirim.
Hepsini biliyorsun.
Evet, Zeybe'yi de bilirim, Horon da bilirim filan. Hatta ben ilk halay çektim. Şey dediler, nereden öğrendin ya? Bir de beni hep Muğla'dan gelmiş biliyorlardı. Hani son yıla yakın Muğla'dan gelmişim ya.
Ha.
Nereden biliyorsun ya sen halayı filan? Niye bilmeyeyim canım, benim oyunum hani. Niye bilmeyeyim ki? Diyarbakır'da bir eylem günü bütün şehir yaşar onu. Yani bir 8 Mart oldu mu bütün şehir yaşıyor 8 Mart. Yani ondan kaçman, kurtulman, onun aurasına girmeme gibi bir şeyin çok yok. Hani o yüzden de bir şekilde giriyorsun. 2006'da Diyarbakır'daydım. Ben işte 2004'te Diyarbakır'daydım. 2005'te, 2006'da hatta okuldaydım. Bizim önümüzde oldu. Bizi okuldan çıkartmadılar.
Aa, o nasıl oldu? Biraz anlatır mısın onu yani?
Kepenkleri kapatma olayı değil mi? O şey. <laughs> Ya galiba gerilla cenazeleri gelmişti ve gerilla cenazelerin üzerine kimyasal dökülmüş. Ve ailelere cesetler önlerine atılıp hani buyurun işte alın çocuklarınız gibi bir şey derken 3 gün yas ilan edildi ve bütün kepenkler kapatıldı Diyarbakır'da. Yani şimdi tabii çok konuşuluyor. Kepenkler zorla mı kapatılıyor, kapatılmıyor mu ama Diyarbakır'da zor, bazı yerlerde tabii ki de toplumsal bir şey oluyordur. Senin kapı komşuların kapatıyorsa sen de bir mecburiyet hissediyorsundur. Bu yadsınamaz bir şey ama bir kitlesellik var yani. Yani bir kitlesel bir duruş Diyarbakır'da her zaman oluyor. Belki 1000 olmaz ama 900'ü oluyor. Hani derken işte şey olmaya başladı. Biz de okula gitmeme. Çünkü okuldaki yani lise öğrencileri de mesela okula gitmeyerek protesto ediyorlardı. Bizim de sınavımız vardı galiba. Okula gittik. O gün güneş tutulması oldu Diyarbakır'da. Hatta fizik hocamız fen laboratuvarından iki şey getirdi. Hani güneşe bakalım filan. Bizim okulda şehitlikte önünde karakol var. Bizim okul olaylı bir okuldur işte. Ahmet Kaya çalar okulu basarlar falan. Hani böyle polisle çok yakın bir ilişkimiz vardır okul olarak.
Kitle polis karakoluna saldıracak. Polis karakolu bizim önümüzde ve kitle köşede. Bizim arkadaşlar da arkadan atlayıp gruba katılmıştı. Erkekler arkadan atladı. Gruba destek verdi yani. Bir yandan hocalar içeri sokuyor. Onlar da çünkü sonuçta şey tarafı, yani o eylem tarafını savunuyorlar. Zaten ben sonra gitmedim. Ben de protesto edenlerdendim. O gün sonra taşlama falan başladı. Biraz sürdü o tabii. Şehitlik biraz ara sokaktır. Yani kaçarsın, arası çok vardır. Zaten şehitlikte bir olay oldu mu helikopter kalkar. Hani tepeden görebilmek için. Çünkü yakalayamazlar ara sokaklarda kimseyi. Yani bir çatışma gibi bir şey oldu ama orada kimse zarar görmedi. Öldürülen çocuklar cezaevi. Cezaevinin olduğu taraftaki eylemde vurulan çocuklar oldu. Ben çok fena bir gençtim. Çok zıpır bir annemin deyişiyle annemin yüreğini hoplatan bir şeydim. Yani giderdim. 1 Mayıs'a da kaçtım. Nevroz günü de yani mümkünatı yoktu. Okulda da şeydik. Halepçe katliamında falan herkes siyah kurdele takar falan böyle bir şeydik ama yani mesela ben daha sonraki şeye baktığımda, kuşağa baktığımda çok şey gibi konuşuyorum. Böyle 70'ler böyle çok okur ya. 2000'leri beğenmez, 90'ları beğenmez. Biz de 2000'leri beğenmiyoruz ama cidden yani bizden 2 yıl sonra gelenler çok da okumayan bir ekipti. Tabii ki ama şundan çok etkileniyorsunuz. Yani şimdi düşündüğüm zaman çok sıcak bir ortam ve her şeyini paylaşıyorsun. Çok daha çıkarsız, çok daha egosuz, çok daha insani geliyor. Bir de şey durumu çok vardı bende. Yani mesela Face'e bakıyordum. İzci olan arkadaşlarım yat turuna çıkmış. Ya şey karşılaştırması çok oluyor. Ya bir buradaki gençlerin yani ister istemez tepki veriyorsun. Yani ister istemez politikleşme var. Yani sorarsanız belki yani ne bileyim bir yandan yat turu fotoğraflarını görürken bir yandan bir gençle sürekli eyleme gitmesi de çok dengesiz bir durum. TRT Şaş açılımı yapıldı ama okulda bizim radyo bölümü vardı. Müzik çalınıyordu. Her gün bir DJ. Bir gün kim olduğunu bilmiyorum yani hani şimdi isim vermemek için değil ama gerçekten hatırlamıyorum kim olduğunu. Ahmet Kaya müziğini takmış radyo odasına. Gün onun sırasıymış. İsmini yazdırıyorsun güne. Her gün biri DJ oluyor. Ama yani şeyler çalınıyor. Bütün yabancı parçalar, Türkçe parçalar, her şey çalınıyor. Ahmet Kaya koyuyor, kapıyı kilitleyip çıkıyor. Çünkü demek biliyor. Ahmet Kaya çalınca okuldan karşıdan polis okulu bastı. Kapıyı açamıyor. Ahmet Kaya bir yandan çalıyor ama yani bu dediğim şey TRT Şeş çıktıktan bir yıl sonra. Yani TRT Şeş varken hala orada Ahmet Kaya'yı dinleyememek Ve Ahmet Kaya'yı politik bir şey olarak görmek ya bir etki tepki gerçekten. Yani muhakkak onun süreci tartışılır, muhakkak irdelenir ama gerçekten çok bir etki tepki. TRT Şeş Doğu'da en az izlenen kanal.
Evet.
Hani gerçekten bazen çok basit bir şey, çok basit bir şeyin Türkiye'de bu kadar anlaşılamaması tuhaf geliyor. Aslında ben ikinci yıla bırakmıştım üniversiteyi.
Hı.
Yani çünkü çok adliye önünde geçti son senem. O taş atan çocuk tutuklanmalarının çoğu Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi öğrencileriydi.
Hı.
Çocukların çoğu da bizim sınıf arkadaşlarımızdı.
Arkadaşım.
Bir de o dönem bizim okulda bir boyama olayları oldu. Arkadaşımız tutuklandı. Hepimiz takip edilmeye başlandık. İşte dershaneme sürekli geliniyordu. Sen kızının haklı olduğuna inanıyorsun ama kimse senin arkanda değil. Yani bu önemli bir şey. Annem bunu kabullense de, annem hayatında böyle bir duruş sergilese de benim duruşumu şey yapamadı. Çünkü çok hayatını bize bağlı kurduğu için yani ben gireyim, benim başıma gelsin ama size bir şey olmasın. Evet, bir de politik biri olarak geldim.
Evet.
Yani hani şey biri olarak gelmedim. Yani politiklik tabii şöyle bir şey var. Ben çok politiklik olarak görmüyorum. Çünkü Türkiye'de hakkını savunduğun her şey seni siyasi bir obje haline getirdiği için ne bileyim 8 Mart'a gidiyorsun, aa 8 Mart mı? Halbuki göbek atıyorsun ve kadınlı kadınla gününü kutluyorsun. Hani anlatabiliyor muyum? Aa, 1 Mayıs'a mı gidiyorsun? Ha şey eylemler değil yani ne bileyim bir politikayı değiştirme üzerine atılmış bir slogan bile olmasa çok politik bir eylem.
Evet.
Bir de sosyal medya çok şey olduğu için artık politikliğini Facebook ve Twitter üzerinden de çok belli ediyorsun. Paylaştığın şeyler hani o yüzden tırnak içerisinde aslında politik bir bireydim. Hani ben onu politik olarak görmüyorum ama politik bir bireydim. Bir de kimse insani boyutta tartışmıyor. Yani birkaç gün önce yanılmıyorsam bir yerde part time çalışıyorum işte. Bir kadın geldi. Orada çalışan o binanın kapıcısının eşi. Tesadüfen haberlere bakıyorduk, şey oldu. Uludere haberi geçti. Pardon, bir şehit haberi geçti. Sonra Uludere, işte bütün partiler Uludere'yi unutturmayacağız, Uludere aklımızda gibi demeçler veriyor. Kadın da şey dedi. Şey, gebersin hepsi. Bak dedi bir saat, bir dakika önce dedi şehit haberi geçti, hemen geçti. Ölsünler, gebersinler hepsi falan. Bu keza sokakta tecavüze uğrayan bir turistle senin kızının tecavüze uğraması gibi. O hak etti, benimki hak etmedi. Mesela aynı olaya tepki veriyorum ama biri insan değil, biri insan. Hayatım boyunca hiç onu çözümleyemedim. Artık bence Kürt gençleri de yavaş yavaş daha tepkili büyüyor. O anlamda mesela Batı bana daha acımasız gelmişti.
Hı.
Çünkü şey vardı, haklılık var. Yani biz haklı öldük, onlar haksız öldürdü. O doğuda daha azdı. Ama şimdi bakıyorum o etki tepki, o medya ve aslında doğudakilerin nabzının bilinçli bir şekilde bu kadar sert söyleminin doğuya iletilmesi Doğudakileri de o bana bunu diyorsa ben de ona derim.
Biliyor yani yaptığını.
Evet, baksana o benimkini umursamıyor, ben niye onunkini umursayayım ki'ye çeviriyor. Ve o bana daha korkutucu geliyor. Haklılık üzerinden çözülmeyecek bir mevzuyu Türkiye hep haklılık üzerinden tartışıyor. Ama açıkçası sonlara doğru da kızmaya başladım yani. Mesela Tekirdağ bir düğüne gitmiştik. Yer altında bir kuaföre indik. Gerçekten yer altı ama. Şöyle 20 lira mı dedi. Ve ben böyle bir ne oluyor ya? Hani Diyarbakır'da Avrupa Birliği standartında bir yere gidiyorsun 15 lira, 20 lira. Tamam çok lüksleri de var da orası da Diyarbakır canım. Ama yer altına indik yani. Tekirdağ tek AVM'nin olduğu bir yer, tek caddesi olan bir yer. Yani ben orada şunu diyebilirdim. Ya sen kimsin ki Diyarbakır'ın yanında? Hani tırnak içerisinde şehircilik boyutunda bile baksam bir şey yapabilirim. Hani senin yer altındaki yerin hiç hesaba katmam ama adam o kadar net ki yani. Sen Diyarbakır'da gidiyorsun. Hani benle Diyarbakır'ı nasıl karşılaştırırsın?
Hiç bilmiyor bile belki nasıl verildiğini.
Evet ama yani şuna da kızıyorum artık. Yani insanlar görmedi. Yani ben bugün Hindistan'ı işte kirliliğin önde gittiği, insanların bilmem ne olduğu yer diye değerlendirmiyorum. Yani artık insanlar da bitiyor her şey. Bu kadar küresel insanların bu kadar birbirini gördüğü bir şeyde artık tepkim medyaya da değil sadece. Yani çünkü medyayı da artık biz üretiyoruz. Ben Facebook'umda ayrı bir medyacılık yapıyorum. Sen ayrı bir medyacılık yapıyorsun. İnsanlar çok da duyarsız genel olarak. 2 dakika bir tepki verirler. Sonra hayatlarına devam ederler. Her şey olup bitiyor. Ve kimse insani odakta bakmıyor.